Bartu. Bartu iyi misin sen? Ha? İyi misin?
Manyak mısınız? Öldürecek misiniz hepimizi?
Oğlum kes sesini kes. Nerede Esat? Ha?
Ne? Ne diyorsun sen ya?
Esat nerede Esat?
Ne yapacaksın Esat'ı?
Oğlum bana bak, sen bana onu mu koruyorsun ha? Ablanı öldüren adamı mı koruyorsun ha? Ha?
Ne diyorsun sen ya? Ablam mı?
Senin haberin yok mu? Ha? Banu öldü, haberin yok mu?
Ne?
Esat nerede?
Böyle mi söylenir? Alıştıra alıştıra söylesene çocuğa.
Esat! Bitti. Buraya kadar biliyorsun değil mi?
Bana mı sana mı buraya kadar?
Abi. Ölmüş mü ablam? Doğru mu söylüyor bu?
Kes lan.
Konuşacaktın. Ne oldu abi o akşam orada?
Siz bir de beraber mi çağırdınız ha? Tuzak mı kurdunuz Banu'ya?
Tuzak muzak yok. Konuşacağız dedi. Esat abi konuşacağız dedi.
Konuşmadı. Verdi zehri, öldürdü ablanı.
Lan sus!
Abi.
Başlatma lan abinden. Neden patladık? Neden tepemizde polis? Kimin yüzünden? Sormayacak mıydım hesabını?
Lan seni gebertirim.
Selin!
Selin. Selin iyi misin?
Evet.
Gel buraya.
İyiyim. İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Ömrün geçer şehrin sokaklarında, gecesi gündüzü siner üniformana. Küçük bir çocuk selam verince sana, çektiğin zorluklar kaybolur o anda. Bambaşka bir şehir var arka sokaklarda. Hüzünler, mutluluklar yaşanır bir arada. Bambaşka bir hayat var arka sokaklarda. Suçun ortasında, ardında bekleyenim, gözleri yolda.